Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle büyük ağaçlarda budama nasıl olmalı? Önce onun hakkında kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi burada asıl olan iş arkadaşlar, büyük ağaçlarda sadece verimden düşen, onun haricinde aradaki gereksiz dallar ve sizlerin çalışmasını engelleyecek verim kalitesi düşmüş olan, aşağıya inmiş olan dallar kesilir. Bunun haricinde öyle her gördüğümüz filiz kesilmez arkadaşlar. Çünkü her gördüğümüzü kesersek o sene bayağı bir maddi kayıplara neden oluruz. Şimdi sizlere kesilen dalları göstereceğim ve niye kesildiğini anlatacağım. Öncelikle şu cevizimizden başlayalım. Bugün hava yağmurluydu. Tam olarak yine budama yapamadım. Burası kendi bahçemiz. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, nereden baksanız üç dört yaşındaki bir fidanın kalınlığında bakın, birinci kesi yerimiz, ikinci kesi yerimiz ve üçüncü kesi yerimiz. Şimdi buralara biraz sonra oğlum macun sürecek. Şu anda yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için de bıraktık. Ve görüldüğü gibi bütün ağaçlarımızın altında bu şekilde dallarımız vardır. Şimdi büyük ağaçlar arkadaşlar her yıl budama olmaz. Sadece o yıl içerisinde böyle aşağıya inmiş, gereksiz, verimden düşmüş dal varsa bunlar kesilir. Onun haricinde her yıl budama olmaz. Bak bunda da kesmişiz bu şekilde.
Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ha, küçük. Şimdi şekil budaması farklı arkadaşlar. O yeni dikilen fidanlar da olsun, yeni aşılar da olsun. Bunlar farklı bir olay. Ama büyük ağaçlardaki budamalar daha farklı bir olay. Şimdi bu gördüğümüz ağacımızın dalları belirli bir süre sonra aşağıya inmiş. Aşağıya indikten sonra da hem o dallarda yeterince verim alamazsın. Çünkü hava sirkülasyonunu engeller. Hastalıklara bol bol davetiye çıkarır. Onlar hastalıklara davetiye çıkartmadan biz budayarak gerekeni yaptık. Şimdi burası kendi bahçem arkadaşlar. Yani başkasının bahçesi falan değil. Belki aklımıza şöyle bir soru da gelecek. Niye bu zamana geç kaldı? Şimdi ağaçlar belirli bir dönem sonra verimden düşüyor. Bu verimden düşen dalları da zamanı geldikçe budamak zorundayız. Yani bunun daha önceden budamanın da bir anlamı yok. Bu şekilde burada traktörle istediğimiz şekilde işçilik yapabiliriz. Şimdi sizlere bir başka ağacımızı gösterelim. Burada en büyük problem su arkadaşlar. Sulama yok. Sulama olmadığı için de ancak bu kadar oluyor. Şimdi bu ağacımızı daha önce aşı yapmıştık. Sene doksan üçte. Onu söyleyeyim. Aşılarken kalemler karışmış. İki kolu Oğuzlar olmuş. Diğer bir kolu başka çeşit. Yani üstten kesip altına aşılamışız. O kolu da tekrardan daha önce kestik. Fakat kapatmadı. Ve yukarıki kolları da geçen sene kuruma yaptı uçları sıcaktan dolayı. Ve kestim. Bu şekilde sürgünler oluştu. Şu anda meyve gözleri gözüküyor. Ve bunu şimdi kesmeyeceğim arkadaşlar. İlkbaharda güzel bir şekil budamasıyla büyüteceğiz. Hep bu aşılar arkadaşlar. Bu aşılar hepsi doksan üç yılında aşı yaptık. Onlar arkadaşlar.
Yani bizim ağaçların bugünü değil arkadaşlar yaptığımız sene bin dokuz yüz doksan üçün aşıları hepsi de kabuğa kalem aşılarımız. Görüldüğü gibi hepsinin altında da verimden düşmüş, alta inmiş dalları, o kesiyeleri görüyorsunuz. Bu şekilde temizledik. Bazıları sonbahar hasadında traktörle silkeleme makinesinin çatlattığı dallar da var. Onları da kestik arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Biraz önce bazı arkadaşlar bir paylaşıma soru şey yaptı, sordular. Büyük ağaçta bu kadar çok kalemi ne yapacaksın? Arkadaşlar, önemli olan büyük ağaçtaki aşılarda fazla kalemi niye takıyoruz? Daha çabuk kallus ile o yarayı kapatsın. Tez zamanda kavuştursun. Yara kalmasın. Bu ilkbaharda kalemler belli sayıda budanacak. Daha sonraki zamanda ikinci senesinde bir daha budama yaparak ağaç normal şekilde devam edecek. Çünkü büyük ağaçlara lider büyüme şansı yok. Komple tarzı olacak. İşte size o aşımı göstereceğim şimdi. Bu sene yaşadığım olaylardan bir ikisi arkadaşlar. Ağaçlarımızda sonradan çok ağlama oldu. Birkaç tane kalemleri kaybettik. Bazıları da bu şekilde. Şimdi göstereyim size. Şimdi bunun aradan bu ilkbaharda çıkacak. Çünkü kallus devam ediyor böyle bu şey o tarafa doğru. Görüldüğü gibi. Bunu çıkarttığımız zaman bu kallus içeri doğru kapana kapana gidecek. Ama işte sık kalem takmamızın artısı bu. Şimdi eğer burada bu kalem olmasaydı bura kapanmayacaktı bu kadar. O yüzden sık kalem takıyoruz ki kallus kapatsın. Görüldüğü gibi kalem yerlerimiz maşallah çok güzel. Bunda ağacımızda şöyle bir olay oldu. Kalemlerin ikisi Haziran sonu açtı. Diğerleri ta Eylül'e doğru uyandı arkadaşlar. İlk defa başıma böyle bir olay geldi. Bu zamana kadar yıllardır aşı yapıyorum. Ama böyle bir şey ilk yaşadım. Normalde bunu Niğde'de bir bahçede de yaşadım arkadaşlar. Orası da Fernor'du, bu Harvard. Orada da Ağustos'un sonunda yeni uyanan ağaçlarımız oldu.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Artık istirahat zamanı. Bugün çok çalıştık yağmurda. Burası ona on. Bakın şimdi ona on mesafe. Hiç su içmediği halde. Şöyle göstereyim. doksan dokuz Kasım dikimi. Ara dallar birbirine girmiş durumda. Şimdi bu ağaçların ara dallarını budadığımız zaman ne olacak? Bütün meyve gözleri gidecek. Meyve gözleri gittiği zaman ne olacak? Yine sürgün yapacak. Ama sadece maddi kayıp yaşayacağız.